Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sabotajda 50 adet Apex kasası açtım. Yayın tekrarını sizlere göstereceğim. Normalde direkt yayın tekrarını sizlere video olarak atmak isterdim fakat birlikte izleyelim istedim. Ben de zaten hala olayın şokundayım fakat olayın şoku şu: iki tane fazladan bıçağımın olması değil de iki kere üst üste çıkması gerçekten beni çok şaşırttı. Tanıdığım kişilerde 300-400 tane açıp da çıkaramayanlar var. Ben bir tane yetmiyormuş gibi bir de iki tane üst üste çıkardım. Şimdi hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Ben arada bir konuşacağım. Ya bismillah. Evet şu an.
Ya bismillah. <laughs> Neyse.
İlk tek kelebek geliyordu ama gelmedi. Hatta şöyle iki hızında izleyelim. Şöyle.
Kelebek ambarım var kanka. Heh, dur bir dakika dur.
Evet.
Buy no game. Bağış.
Çöp geliyor burada, yani chatle konuşuyorum burada.
Bağış. Buy no game.
Sohbet vesaire ediyorum. Maksat işte kasa açtığım şey olsun, görülsün diye.
Bir dakika hemen benim şey yapmam lazım. Hızlı bir şekilde bir saniye.
Böyle bir olay yapıyorum. Bu arada
Bir kelebek ya karambit 1K olan kelebek bıçağı.
evet şu an tekrardan açıyorum Apex ve burada Boran 2'ye bir çöp desen çıktı.
Bazı setlerimizi açacağız sadece. Başka bir oldu. Aynen oldu.
Hemen tekrardan açıyoruz hızlı bir şekilde ve Medusa'ya Kar 98 desen geldi.
Aha Medusa geldi ama işime yaramaz ki. Herkese birine veririm.
Bu deseni çok sevenler var aranızda. Bunları sizlere vereceğim inşallah bedavaya. Evet. <clears throat> Açıyoruz. Leş bir desen çıkıyor burada.
Lan kim sanmıyor ki? Şansa bak, ne şansı oğlum. Ne şansı?
Neydi ismini unuttum ya. Mouse'ra bambu çıkıyor ve sonra ardından Cheetah Lion desen çıkıyor.
Bero kardeşim sana ne oldu ya? Sabotajdan mı çıkıyorsun, ne oldu?
Ve tekrardan çıkıyor. Tabi benim umurumda değil, ben chatle konuşuyorum orada, bir de koltukla haberleşiyorum. Orada koltuğa bir şeyler oluyor vesaire. Siz şu an göremiyorsunuz bir facecam'i videodaki. Bilerek oraya kapattım çünkü iki tane ben gözükmek istemiyorum.
İndir sabotajını, beraber oynayalım hadi.
Tekrardan Leon desen çıkıyor.
Sabotaj kime bakacaksın ya sen? Jenny gelmiş, Jenny gelmiş, hoş geldin.
Artık yani Leon kusacağız.
Bir bana da neyse. Sen misafirsin.
Chatten de diyenler var zaten.
Sen karışma bir şeye. Ne gelenler hoş geldiniz.
Böyle yaygınlar yaygınlar destansla devam ediyor derken en sonunda kelebek patlatıyoruz zaten.
Chat bugün 100 kişi olur muyuz ya? <laughs> 100 kişi olur muyuz? Hoş geldin Serhan. Halis hoş geldin Serhan. Bu arada arkadaşlar bak Halis tam yerinde geldi. Halis Kosova TV chatten takip edebilirsiniz.
Evet, kelebek yavaştan gözüktü bakın sağ tarafta.
Kendisi yayınlar yapıyor. Bilginiz olsun. Takip edin bir şeyler yapıyor.
Açıyorum şu an tıkır tıkır.
Ne kadar hoş geldiniz. Kanala abone olmuyorsunuz.
Şu an devam ediyorum Allah hızlı bir şekilde.
Kanala abone olunca arkadaşlar aşağı düşün. Bilginiz olsun.
Boron 2'ye buzul desen gelecekti az kalsa ama pompayla desen çıktı derken tekrardan Leon'umuz geliyor.
Ne yapayım? Bero gerçekten bal taşıyorsun kardeşim benim. Bak biz seni seviyoruz ama sen böyle hareket yapma. Gerçekten gözünü yapmaya başlıyorum.
Artık Leon kusacağız gerçekten.
Yapma şu hareketi. Harbiden 1K'ya bak 1K'ya az kaldı.
Evet.
Eko gireceğim mi? Saat 5'te 2 kanka.
Medusa geliyor derken L85'e bir desen çıktı ve 31.
Eko hoş geldin.
kasa arkadaşlar. Bakın 31.
Ne kadar hoş geldin.
kasaya.
Tamam yeter abi, biraz oyun oynayalım.
31. kasa bitiriyorum ve tekrardan böyle çık gir yapıyorum sunuculara vesaire.
Biraz oyun oynayalım. <clears throat> Ne oynayalım? Oynayalım.
Yani.
Ben burada havalardayım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim hatta. Burada ben hareket yapıyorum.
Hayatım yani. Tamamdır.
Sanki bir yere çıkarmışım gibi. <clears throat> Kelebek çıkıyor bu şekilde burada. Evet, kelebek 10 numaradır gerçekten. Şu an
Etti 5.
şöyle bakın.
Gel bak.
Burada hava yapıyorum. <laughs> Neyse, devam ki.
Ya.
Burada envanterimi gösteriyorum. Artık kelebek sıçıyorum yani beyler. 3 tane kelebek nedir arkadaş ya? Evet, kasa açmaya devam ediyorum şu an.
Bir daha geliyormuş falan.
Daha kelebek gelmiş.
<laughs> Yok artık anasının nikahı falan.
Rahatız. Kafamız rahat. Tekrardan açıyorum. Yaygınlar gelmeye devam ediyor. Bu şekilde 28. kasadayız. Evet.
Ha bu da mı çıktı lan gene? Yok. MK.
Medusa desen gelecekti fakat gelmedi Medusa desen.
Şans. Aynen şans.
MK18'e yeni desenlerden geldi. Ve tekrardan yaygınlar devam ediyor. Bakın çok fazla yaygın veriyorsa arkadaşlar bilin ki oyun bir sürpriz yapacak. Yani çünkü çok fazla gerçekten yaygın çıktı ve en sonunda zaten Medusa desen çıktı. Ben artık şaşırmıyorum.
Benim okulum yok. Ben liseliyim.
Yani kelebek çıkmış, karambit çıkmış.
Benim okulum yok.
Şaşırmıyorum artık yani, siz düşünün.
Çarşamba günleri gidiyorum.
Chat şaşırıyor ama ben şaşırmıyorum. Zenginlik böyle bir şey falan diyormuş. Evet. Nadirler, yaygınlar, destansılar devam ediyor, devam ediyor derken yayının en ama en önemli yerinde kelebek bıçak çıkartıyorum.
Lan yürü git.
Bakın kelebek gözüktü orada, bak gene geliyor falan diyorum hatta, sesi duymuyorsunuz ama.
Bak gene geliyordu beyler, gene geliyordu bu arada.
Sesi açalım ve o anı izleyelim arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar gusülün faydaları işte ya. <laughs> Ananı sikeyim.
Ne kadar komik.
Komik mi kardeşim benim? Biz burada 5 tane kasa açıyoruz, bıçak çıkmıyor, sen 4 tane 5 tane bıçak çıkartıyorsun diye gülüyorsun. Komik mi kardeşim? Şaka mı arkadaşlar? İkinci kelebeğimi de çıkardım bu şekilde, yani toplamda 5 tane kelebeğim oldu. 4 tane mi 5 tane mi ne kelebeğim oldu. Chat'te sağdan yardırıyor zaten. Oha falan diye. Küfür edenler falan oluyor yani. Bugünkü yayınımız böyleydi. Bir maceralı bir kasa açılışı oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Birazcık şanslıyım, doğrudur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kasa açılışı gerisini izletmek isterdim ama sıkılırsınız zaten. Önemli olan kelebeğin çıktığı yerler. Kendinize iyi bakın.